Ee, kuklayı dövüyoruz.
So,
Kuklayı dövmeliyiz.
Abi.
Ne diyor bu?
Elmas'taki vanayı ben altıya çıkardım ona göre alt, alt dönecek.
Ne diyor bu arkadaşlar? Ne diyor bu? Ne diyor bu şimdi? Sen yandın
O ne demek
Üç daha, üç daha ilave et yani.
kanka. Kanka sen yandın şimdi kanka.
I live in a box.
Üç daha ilave et.
Ben şimdi arkadaşlar.
Bir tane götürdüm zaten. Hoca geldi, hoca geldi. Yuvarlakları bilmiyorum.
Abi kapattım ama interneti.
Ne neyini sen kendi yaptırıyorsun?
Arkadaşlar internet kapatsam da çıkıyor
Feel
Kiralık mı?
hala.
free to roam around my box.
Ben zaten
Niye böyle?
Sen oturdun ya.
kira, kira da yani.
Kapatamadım yoksa.
I don't like it.
Tam oturdun yerine.
Yok.
Arkadaşlar yoksa kapatamadım mı?
You got anything I could read for a few minutes?
İkinci daireni mi yaptırıyorsun?
Aynen.
Yoksa kapatamadım mı arkadaşlar?
Uygun kurulsun.
Yok, kapatmışım.
Sen de kral olsan sen.
Me box, Sue box.
Şeyden, Termostatı bana diyor.
Arkadaşlar maalesef çıkacak.
O kaça çıktı?
Hep çıkacak
Altıya çıktı.
Wow.
arkadaşlar maalesef.
Altıya çıktı.
Hı hı.
Bunun ayağını uzatalım bir.
Tamam. Petekle mi gidiyor petekler?
Wow.
Bir de şurada.
Oh, I almost like that.
Ah, ayağı kırılsın
Mat döküyor.
Aynen.
arkadaşlar bunun.
Tamam.
Şimdi Uzi var iki yüz elli.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ah, yeah.
Uzi'yi aldım arkadaşlar.
Adam ikinci, ikinci daire
Ne kadar kibarsınız.
Aa, donlu internet istiyor.
çağırdı. Vallahi para var, var.
Berek yapalım
Splendid.
Para, para var.
hemen.
I live in a box.
O, o senedir yaptırdık.
I can't take this. I, I, I'm gonna be sick.
Arkadaşlar oyun sesini kısıyorum.
Yok.
İsmet bugün
Bayağı bir kıstım arkadaşlar.
Aynen öyle.
Aa, oyun sesi kaydedilmiş ses.
Klasikte gururu burada varmış.
Catch a nap here.
Tamam. Aha, aha öldü.
Görüşürüz Yunus dayı.
Görüşürüz. Var mı bir şey?
Öldü arkadaşlar.
Canının sağlığı.
İstediğin bir şey.
Öldü. Abi niye hala çıkıyor arkadaşlar ya? Maalesef arkadaşlar, maalesef, maalesef, maalesef.
Oo, gelmişsin.
Maalesef çıkıyor arkadaşlar,
Erkan'a bir tane E C aldı.
Ne?
maalesef, maalesef.
Erkan'a.
Maalesef çıkıyor arkadaşlar.
E C var bir tane.
Kime?
Maalesef, maalesef, maalesef.
Zaten Üç. Petekleri getirdiler mi?
Gelmedi daha.
Kalem, kalem abi, kalem.
Abi sorsana niye gelmediniz diye ya gözünü seveyim. O adam getireceğim diyordu hemen diyordu.
Arkadaşlar bu çok kötü gidecek he.
Hani
Bunun ağzı, yüz, ağzı
He?
kamyon yok.
burnu gidiyor. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın, bakın, öldüm abi diyor. Öldüm abi diyor arkadaşlar. Hı, hı.
Go to a shooting range.
Şimdi arkadaşlar bakın çok kötü gidecek.
I don't like sharp or hard things.
Bak. Bakın.
Ama ben sana yolladım bunu. Üç şey oldu. Elde bir tane boş oldu.
Bak yapamadım arkadaşlar.
Üç tane de ikinci petek alacağız.
Aa bakın bakın bakın. Ağzına girecek ha. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu ne yapıyorum bak bak. Bak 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 bak. Ayağı artık böyle kaldı yani. Allah rahmet eylesin dedik ve kurtuldu arkadaşlar. Niye hala çıkıyor? Neyse arkadaşlar maalesef reklam çıkacak hep. Şimdi Explosive S bir Grenade. Grenade arkadaşlar patladı. Bombaları böyle yerleştireceğiz, yerleştireceğiz. Patlayacağım. Patlıyorum abi diyor. Oo, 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 çok fena gitti.
Allah. Uy, çok kötü gitti abi abi. Al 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 al. Patladı her yeri. Her yeri patlasın bunun arkadaşlar. Bir şey de demesin. Heh, bağırıyor bak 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 bak. Bağıramazsın sen. Sen niye bağırıyorsun? Patladı arkadaşlar. Sen boğazına boğazına atacağım. Sen boğazına bombayı koyacağız şimdi. Şimdi bak. Şunun boğazını açıyoruz. Çok güzel bombayı koyacağız şimdi. Ve koyamadık. Mantık. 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 Ama şimdi sen yanacaksın. Şimdi sen yanacaksın. Bak. Bak. Onun arkadaşlar şurasına bomba koyacağım ama yapamıyorum şu anda. Tabi. Aa, kafasında bomba patlayacak be. Bak. Ups, yapamadık. Ups, kafa attı. Ups, yapamadık. Ups, Allah zıpladı. Uy! O neydi arkadaşlar? O neydi? Çok fena gitti arkadaşlar. Son duasını etti. Arkadaşlar son duasını etti ve gitti. Kafasında bomba patlayacaktı be. Abi işim bu şu anda. Bakın arkadaşlar böyle tokat atıyoruz üstüne basınca. Neresine tokat iste atmak istiyorsanız orasına basıyorsunuz, tokat atıyor oyun. Abi. Heh? Canıma değsin. Çok kötü patladı arkadaşlar. İşim buydu. Al. Yine çok kötü patladı. Bomba gibi patlayacak. Bunu bomba gibi patlatacağız. Tokat attım arkadaşlar. Buna tokat atıyorum. Frag Master diyor. Yeni bir şey açıldı galiba. Horror var burada arkadaşlar. Bunu basalım. Bunu yaptık mı? Bunu da arkadaşlar böyle kafasında kırıyorsunuz, yanıyor. Çok komik ya. Öldü arkadaşlar. <laughs> Çok fena. Uyanır uyanmaz kafasına bombayı patlatacağım ve yanıyorum abi. <laughs> Arkadaş. Arkadaşlar. Çok kötü yanıyor. Ya hep bu çıkıyor önüme ya. Şimdi arkadaşlar. Wii! Yanıyorum diyor. Yanıyorum diyor. Ölecek bak şimdi bak bak. İkili saldırı yapıyor şu anda. İkili saldırı. Oha. Ne oluyor? Öldü. <laughs> Allah'ım çok komik ya. Allah'ım yine mi reklam? Arkadaşlar maalesef reklam çıka çıka videoya olacak. <laughs> Reklam çıka çıka. Maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef reklam çıkacak. Reward grind verdi. Maalesef reklam çıkacak arkadaşlar. Oo, çok kötü gitti. Niye önüne geliyorsun kardeşim? Niye önüne geliyor bu? Abi niye bu kendini bunların üstüne atıyor? Tövbe yarabbim. Allah'ım yarabbim, bunları seviyor galiba bu. <laughs> Arkadaşlar ben götürüyorum elimle. Üstüne basıp sürükleyince böyle böyle götürüyorsunuz. Allah'ım bu niye? Niye bombaların üstüne geliyor? Tamam ben götüreyim o zaman. Hizmetimizle sunuyoruz. Kaçma. Öldü. <laughs> Arkadaşlar çok komik oluyor. Oh, kafasına attım. Yanıyor her yer arkadaşlar. Bunu ateşin üstüne getirdiğimde de yanıyor. Uy çok kötü. Arkadaşlar işkence yapıyoruz bildiğin ya. Adama yazık oluyor. Adamım. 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 Adam. Bak burada kaldı şu anda. Ciao. Şimdi arkadaşlar değişik bir şey değişik bir şey yapmak gerek. Galiba reklam çıkması da durdu. Şu ağzımı açmayayım da. Makineler. Arkadaşlar şu viseyi çıkaracağım ben ya. Çok güzel o. Böyle yapa yapa çıkaracağız işte. Daha kötü yapacağım seni. Sen çünkü daha kötü yapmak içinsin.
Gel gel buraya. Gel bana buraya. İpi uzuyor. Yok artık. Yok artık arkadaşlar, bacak açıyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Ölüyor, bacak açtıracağım ona. Bakın yapamadım. Durun arkadaşlar. Bak. Ops ya yapamadık. Dur bir. Bak bacak açtıracağız onu. Bak şurası oldu. Ama diğerini de tutmak gerek işte. Allah'ım. Şunlar bir patlasın şurada. Şu patladı. Şunu da ikisini patlatın. Al. Şunu çöpe atalım. Heh. Abi hala yanarak çıkıyor. Kendine gel. Deli bacak açtırdım. Aa bacak açtırdım arkadaşlar. Bacağı açtırdık. Ah, öldüm abi. <laughs> Abicim sen niye ateşin üstüne geliyorsun? Tamam sen hemen yan ya. Yan. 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 Yan sen. Öleceksin. Öldü bile. Arkadaşlar bacak açtırma challenge'ına geliyoruz. Elini sakatladım. Allah bismillah. Ya. Ya Allah'ım yine mi buna sıçradı ya? Senin kafana kıracağım o şeyi. Yanan baklavayı kafanda kıracağım seni. Hmm, kafanda kıracağım. Hmm, kafan, kafasında kırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok sevilirse e, bunu da çekmeye çalışacağım. Ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hiç abone olup like atmıyorsunuz. Zaten yeni başladık bak YouTube'da. Al kafası yandı şimdi. Ne yapacaksın sen? Fırlatıyorum sana. Ne oldu? Çok kötü yakacağım arkadaşlar onu. Al. İnanılmaz bir hız.
Çok. Üstüne fırlıyor hala. Uh, oraya gitme arkadaşlar, bacak açtıracağız. Bacak açtırmaya çalışıyorum şu anda. Şunları bir, bir patlasın. Hı. Heh, şimdi. Ab. Hop, oraya gidemezsin. Durun arkadaşlar. Aa, bacak açtırıyoruz. Aha da bacak açtırma challenge. Arkadaşlar bacak açtırıyorum. <laughs> Arkadaşlar biri de oynatıyoruz böyle. Aa, çok kötü gitti.
E tabii.
Arkadaşlar çok kötü gidiyor.
Hı.
Bugün gittim.
Çok kötü. Neyse arkadaşlar bu patlasın şimdi, al.
Kaçak yaptım. Ama parayı alamadım. Ben böyle gideceksem ben niye gidiyorum ki?
Kafasına. Abi nasıl yanmıyor?
Şirkete geliyorsa para.
Şey.
Uy, kafasını. Aha patladı.
Bugün cebime yetmiş yedi dokuz müşteriler kalabalık.
De, artı artı böyle böyle artılayalım bir seni.
Ama söylesin bir ara Çarşamba günü inşallah ne diyor alırım dedi.
Abi oyun kastı. Abi oyun kastı.
İki gün önceden söyledim ben ona.
Oyun bozuldu abi. Abi uy çok kötü gitti arkadaşlar.
Şu kadar fiyat geleceğim diye.
Her yer yanıyor.
Git de gel abi.
Oo.
Abi bunu
Al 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 al. Uy arkadaşlar.
ne dedim?
Çok kötü gitti arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü gittim arkadaşlar.
Kimseye uğraşacağım. Benim aşağıda güneşin altında kim uğraşacak?
O araç senin mi oradaki bekleyen araçlar sizin mi?
Okay.
Aynen.
Yok mu Yusuf arkadaş?
Ee, arkadaşlar.
Abi aracı neyle gidecek?
Sen niye bu tarafa gidiyorsun? Kendine mıknatıs mı yaptın? Ha? Kendine mıknatıs mı yaptın? Niye bu tarafa gidiyorsun? Hı? Uy, ateşi nasıl fırladı ama. Oo. Gelsin arkadaşlar o. Hı? Çok kötü patladı arkadaşlar. Hala yanıyor. Ölü yanmış. Yere kaçamazsın. Al. Yanarak arkadaşlar. Üstte paramız gözüküyor. Hı. Daha hız, hızlı artmasını istiyorum. Paranın daha hızlı artmasını istiyorum. Niye yavaş artıyor bu para? Çok hızlı artmasını istiyorum. Ha, yedi yüz elli bir olunca arkadaşlar. Tabii yedi yüz elli oldu sadece. Ama neyse arkadaşlar şimdi a, dokuz yüz istiyormuş. Arkadaşlar onu ben bu bölümde yapamam. Ama bun, bunlardan birini alabilirim. Evet. İnternet istiyor. Bunu da. Veya arkadaşlar internet açalım iki dakika. Reklam çıkarsa çıkacak artık. Yapacak bir şey yok. Geliyor. Arkadaşlar size göstermek için interneti bile açtım yani. Evet, şarkı gösterelim arkadaşlar. Şarkı geliyor. Köpek balığını koyduk abi.
Aa arkadaşlar ağzına. Uy. Arkadaşlar bu ne? Uy, çok güzel para kastırıyor. Böyle sallaya sallaya yer bunu. Uy, çok güzel yedi arkadaşlar. Çok güzel yiyor arkadaşlar. Kafası dönüyor. Yeah, ağzını açtı. Ayaklarını her yerini yedi bu. Arkadaşlar bu şarkı da çok güzelmiş. Wasps geliyor şimdi. Yani arılar. Arıları salacağız şimdi arkadaşlar. Ee, bu gitmesi lazımdı. E, aga. Aga wasps. Ne zaman gelecek? Evet yine değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Neyse. Siz buna bakmayın arkadaşlar. <laughs> Siz bakmayın arkadaşlar. Yani reklam çıktı maalesef arkadaşlar. Ama böyle bir reklam yok arkadaşlar yani. Çok kötü yani. Ben yapmam arkadaşlar. Ne zaman gelecek? Ha geldi. Yap. Wasps. Evet geldi arılar. Arılar. Arılar alın bunu. Arılar alın bunu. Aa arılara bak. Iy. Arkadaşlar ben buna bakamam. Shark'tan devam edelim biz. Aa shark. Shark. Aha yandı. Ben buna da bakamayacağım arkadaşlar. Ben buna da bakamam. Ah. Abi şöyle saçma reklam çıkmasın ya. TikTok'muş sadece arkadaşlar, neyse. yüz doksan diyor.
Efendim? Efendim?
Müzik. iki yüz doksan dokuza balayka.
Ne istedin ona göre?
Arkadaşlar öyle yazmışlar ama. Balayka. Kafasında kıracağız.
Bir dairelik malzeme çıkaracak hacı. Gene yarın öbür güne iş çıkacakmış herhalde de.
Oo, kafasında kırıyoruz.
Ne iş?
Uuu, Allah.
İşte ne varsa boru çok olandan atıyorum Ayvaz'ın borusu varsa Ayvaz olarak ne çıkarabilirlerse.
Arkadaşlar çok fena gidiyor.
Beyaz olacak.
Duş cephesi beyaz olacak.
Kafasında kırıyorum arkadaşlar.
İç borudan sarı esnek borudan da ne varsa ayvaz varsa ayvaz olarak çıkarsınlar.
Gitar da kırılıyor. Allah'ım şunu. Sen git bir.
Atıyorum elli metre bir top, geri kalanını da beyaz kılıf çıkarsınlar.
Sen değil. Bunu kıracağım arkadaşlar.
Ne varsa şey yapalım.
Al.
İlgileniriz.
Al.
Ha?
Aa arkadaşlar sopası kaldı.
Yani.
<laughs> Arkadaşlar çok komik şu anda bu. Neyse arkadaşlar son bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bunu bir daha çekerim çok sevilirse. Yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.